Ambulans arayın. Birazdan burada olacak. Sakin olun, bekleyin.
Arama kurtarma ekiplerine destek sağlamaya devam eder.
Sesini duyan var mı?
Tam merkezleri belirlemek ve
1, 2, 3, kalk.
Tahliye yolları ve tahliye edilecek bölgeleri saptamak, planlamak ve uygulamak. Acil durum toplanma alanlarını belirlemek ve alanların KAP kapsamında MEDAŞ İşletme Müdürlüğü'nün görevi. Enerji Çalışma Grubu.
Acil servisine sevk edilir. Ulaşarak ekipler Kızılay tarafından dağıtılacak gıdaların gıda güvenliğiyle ilgili.
2022 yılı bakanlığımızın belirlediği çerçevede Afet Eğitim Yılı. Biz de bu afetlere hazırlıklı olma kapsamında ilimizde tüm çözüm ortaklarımızın katılımıyla bir tatbikat gerçekleştirdik. Bizim tabii ki istediğimiz, gönlümüzden geçen ülkemizde hiç afetin olmaması, dünyanın hiçbir yerinde afetlerin yaşanmaması. Ama bunun mümkün olmadığını da biliyoruz. Bunun mümkün olmadığı bir ortamda da her türlü afete hazırlıklı olmak için tüm ekiplerimizde hazır olmamız gerekiyor. Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde Nevşehir Afet Müdahale Planlarımızda bütün çalışma gruplarımız belirlendi. 26 tane çalışma grubumuz var. Bugün de çalışma gruplarımız kendi sorumluluk alanlarına göre burada faaliyet ve görev üstlendiler. Herhangi bir afet oluşması durumunda en az zararla maddi ve insanlarımızın kaybını önleyecek şekilde sağlayacak şekilde tedbirlerimizi alıyoruz. Sonrasında da hızlı hareket etmek, afete maruz kalan insanları, canlıları kurtarmaya yönelik hızlı bir hareket, hızlı bir organizasyonla kayıplarımızı aza indirme çerçevesinde çalışmalarımız yürütülüyor. Çok şükür ülkemizde afet müdahaleleri çok profesyonel düzeyde yapılıyor. Yaşanılan afetlerde bunları çok net bir şekilde görmemiz mümkün. Çok hızlı bir şekilde AFAD Başkanlığımızın koordinesinde Türkiye'nin neresinde olursa olsun bölgelerden, en yakın çevreden, eşleşmiş olan illerden ve tüm Türkiye'den olaylara müdahale edecek ekipler hızlı bir şekilde olay yerine intikal ettiriliyor ve sonrasındaki çalışmalar, afet sonrası çalışmalar devam ediyor. Ama biliyorsunuz afet öncesinde de yapmamız gereken çalışmalar var. Afetlerin azaltılması noktasında bu kapsamda da ilimizde değerlendirme, çalışma toplantıları yapılıyor. Yine bu kapsamda risk azaltma planımız da hazırlandı. Nevşehir risk azaltma planlarımız da hazırlandı risklerin önlenmesi anlamında. Ülkemize afetsiz günler diliyorum.